Fotosenteze ihtiyaç duymayan yaşam formları mümkün mü? Evrende yaşam sadece dünya gibi gezegenlerde mi var olabilir? Yıllardır bilim insanları suyun, sıcaklığın ve besinlerin yaşam için vazgeçilmez olduğunu düşündü. Ancak son keşifler bu varsayımları zorlayabilir. Bugün gezegenimizin ötesinde bilinçli olmayan yaşam formlarının var olabileceği ihtimali üzerinde duruyoruz. Yaklaşık altı bin öte gezegen keşfedilmiş durumda ve bu sayı her geçen gün artıyor. Ancak sadece birkaçı dünyaya benziyor. Bu durum, yaşamın yalnızca bizim gezegenimize benzer ortamlarda gelişebileceğine dair inancımızı sorgulamamıza neden oluyor. Venüs'ün bulutlarından Titan'ın donmuş göllerine, Europa'nın buz kabuklarından Enceladus'un yeraltı okyanuslarına kadar, Güneş sisteminin dört bir yanında potansiyel yaşam barınakları bulunuyor. Peki, bu ortamlar gerçekten yaşama uygun olabilir mi? Harvard ve Edinburgh üniversitelerinden bilim insanları, fotosentez yapabilen basit yaşam formlarının ekstrem ortamlarda hayatta kalabileceğini savunuyor. Güneş ışığına ihtiyaç duymayan bu organizmalar, yer altındaki sıcak su kaynaklarından veya kimyasal tepkimelerden enerji sağlayabilir. Bu araştırmalar bize yaşamın sadece dünya benzeri yerlerde değil, çok daha çeşitli ve beklenmedik ortamlarda gelişebileceğini gösteriyor. Eğer uzayın derinliklerinde yaşam varsa, belki de düşündüğümüzden çok daha farklı ve gizemli bir yapıya sahip olabilir. Yaşam arayışımızda ufkumuzu genişletmek zorundayız. Çünkü evren bizden çok daha fazlasını saklıyor olabilir. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.